Gümrük ve Ticaret Bakanı Malatya Milletvekili Bülent Tüfenkci'nin annesi Ayşe Tüfenkci hayatını kaybetti.
Tamam abi, müsaade edin.
84 yaşında olan Ayşe Tüfenkci uzun süredir Malatya Devlet Hastanesi'nde tedavi görüyordu. Yaşlılığa bağlı çoklu organ yetmezliği bulunan 84 yaşındaki Ayşe Tüfenkci, pazartesi akşamı saat 21 sıralarında tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti.
En arkadan itibaren birer adım geri gidip oradan saf düzeni alalım, ön tarafa açalım inşallah.
Son anına kadar annesinin yanında olan Bakan Tüfenkci, öğlen namazına müteakip kılınan cenaze namazının ardından annesine veda etti.
Farkı bu misafirhanede, dünyada hepimiz ona gideceğiz. İnna lillahi ve inna ileyhi. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Hemen açın. Sağlı sollu açalım. Aç, aç, aç. Aç. Sağlı sollu. Arkadaşlar açın şurayı. Lütfen, lütfen. Biraz geriye çıkalım. Geriye arkadaşlar.
Geniş çalışalım.
Şurayı açalım. Sağa doğru. Sağa doğru. Dikkat.
Bakan Tüfenkci bu zor gününde Milli Eğitim Bakanı İsmet Yılmaz, Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı Ahmet Arslan, AK Parti Genel Başkan Yardımcıları Hayati Yazıcı ve Öznur Çalık, Kayseri Valisi Süleyman Kamçı, Malatya Valisi Mustafa Toprak, Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Çakır, AK Parti Malatya Milletvekilleri Mustafa Şahin, Nurettin Yaşar, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu, Türkiye Esnaf ve Sanatkarlar Konfederasyonu Genel Başkanı Bendevi Palandöken'le çok sayıda kurum ve kuruluş temsilcisi, siyasi parti temsilcileri ve Tüfenkci ailesi katıldı. İl Müftüsü Ümit Çimen tarafından kıldırılan cenaze namazı sonrası Ayşe Tüfenkci'nin cenazesi şehir mezarlığında toprağa verildi. Cenazeyi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Başbakan Binali Yıldırım ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı İsmail Kahraman olmak üzere tüm bakanlarla çok sayıda kurum çelenk gönderdi. Bakan Tüfenkci taziyeleri Şeker Fabrikası misafirhanesinde kabul ediyor.